İşte Eş'ari ile Maturidi arasındaki e, her iki imam, Allah rahmet eylesin ikisine de, arasındaki bir ihtilaf, Eş'ariye Maturidiye ihtilaflarından birisi de bu noktada ortaya çıkıyor. Eş'ariye diyor ki kulun iradesi, kulda bir tane irade vardır diyor. Ve o da Allah'ın yaratmasıyla e, çalışır, iş görür. Maturidiye diyor ki yok, kulda iki tane irade vardır. Biri irade-i külliyedir. İşte azaların selameti, esbabın e, selameti vesaire. İkincisi de irade-i cüz'iyedir ve bu irade-i cüz'iye mahluk değildir diyor. Bu ifadeyi çoğu insan anlayamıyor. Mahluk değil ne demek? Allah'ın yaratmasının dışında bir şey mi var? Bu irade-i cüz'iyeyi kulun kendisi mi yaratıyor? Bu izaha muhtaç bir şey olduğu için, biraz da dakik, hassas bir mesele olduğu için bunu biraz açalım. Az önce dedik ki kul bir fiil işleyeceği zaman dahilde, derunda bir takım süreçler e, cereyan ediyor, birbirini izliyor. Bu süreçler nasıl işliyor? Kul bir şeye karar vereceği zaman şu işi yapayım mı yapmayayım mı? Yahut şöyle mi yapayım böyle mi yapayım şeklinde bir tereddüt aşaması geçiriyor. O tereddüt aşamasında irade-i cüz'iyenin tam o aşamada devrede olduğunu bilmemiz lazım. O nasıl oluyor? Biz bir şeye nasıl karar veriyoruz? Yapayım mı yapmayayım mı? Yahut böyle mi yapayım öyle mi yapayım şeklindeki tereddüt git gel fasılası nasıl neticeleniyor? Şöyle yapayım diyoruz. Aslında bizim şöyle yapayım dediğimiz şey aksini yapmayayımdan ibarettir. Yani adamı öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Şu suyu içeyim mi içmeyeyim mi? Suyu elime alıp içmeye başladığımda aslında içmeyeyim seçeneğini terk etmemden ibaret bu. Öbür seçeneği devre dışı bırakmak. Yani bir anlamda negatif bir fiil. İkili e, bir saat sarkacı gibi düşünün. Bunu mu yapayım, bunu mu yapayım diye sarkaç bir o tarafa bir bu tarafa gidip geliyor. Bunu yapayım dediğinde aslında sarkacın orada kalıp bir daha aktif bir hareketle öbür tarafa gitmemesi gibidir bu. Biz bunu aktif bir fiil olarak algılıyoruz. Aslında iki seçenekten birisini e, devre dışı bırakmaktan ibarettir öbür seçeneği tercih etmemiz ve onu işlememiz. Dolayısıyla bu anlamda bu bir karardır. Bir emri itibari olması da buradan gelir. Bu karar, ben şu işi yapayım mı yapmayayım mı, o işi yapmayayım dediğimizde öbürünü yapmış oluyoruz, otomatik olarak yapmış oluyoruz. Bu da bir emri itibaridir, bir karardır. Bu emri itibari meselesi de bazen Karanlık kalır, kapalı kalır. Ne demektir emr-i itibari? Emr-i itibari ona göreli buna göreli şey demektir. Nereden baktığınıza bağlı olarak değişen şey demektir. Emr-i itibari demek göreceli iş demek. Ona göre öyle, buna göre böyle demek. Bizim aslında günlük hayatta kullandığımız pek çok tabir, pek çok tarif bu emr-i itibari e, ile olur. Biz mesela bir binanın ön tarafı deriz. Binanın ön tarafı ne demek? Binanın yola bakan tarafı demek. Giriş kapısı neredeyse orası binanın ön tarafıdır. Orayı esas alırız. Binanın sağından gir dediğimizde orayı esas alır, binanın sağından gireriz. Veya binanın arkasına dolan deriz. Orayı esas alarak, oraya itibar ederek yani binanın arkası şurasıdır deriz. Önü buraysa arkası da burasıdır deriz. Bir bina düşünün ki dört bir tarafından yol geçiyor ve dört bir cephesinden girişi var. Bu binanın önü neresi? Emr-i itibari değil mi? Neresi derseniz orası. Arkası neresi, sağı neresi, solu neresi? Emr-i itibari. Yani nereden baktığınıza bağlı olarak, nereyi esas aldığınıza bağlı olarak değişir. Emr-i itibari diye buna diyoruz. Ee, insandaki cüz'i iradenin mahluk olmaması da bu itibarladır. Yaratılmamış olması da bu itibarladır. Yoksa insanda Allah'ın yaratması dışında e, kendi kendine ya da insanın yaratmasıyla haşa mevcut olmuş bir şeyden bahsetmiyoruz. Bunu anlamayan insanlar Maturidi mezhebi efendim Cebriye'den daha kötüdür, daha e, berbattır, daha izahsızdır filan gibi şeyler söylerler. Bu biraz teknik bir izah gerektirdiği için anlaşılması zor gibi görünür. İnsandaki irade noktasında Eş'arilerle Maturidiler arasında bir ihtilaf daha var. O da e, Maturidiler derler ki insandaki bu cüz'i irade dediğimiz şey bir tanedir. Onu hayra da sevk eder, şerre de sevk eder. Her ikisine de müsaittir. Tek bir irade şerre de çalışır, hayra da çalışır. İnsan hangi istikamette o iradeyi kullanırsa o istikamette ilerler gider. Eş'arilerse derler ki bu anlamda insanda iki irade vardır. Birisi hayra çalışır, birisi şerre çalışır. Şerre çalışan devrede olduğu sürece o kimse hayra çalışan iradesini atıl bırakmıştır. Dolayısıyla bu kimse hayır işleyemez. Hidayete doğru gidemez. Şerre giden, şerre götüren iradesini çalıştırdığı sürece, aktif tuttuğu sürece öbürü atıl kalır.
Aksi de doğrudur. Hayra gideni çalıştırdığı sürece, aktif tuttuğu sürece şerre götüren irade atıl kalır. Ee, ve bu kimsenin o iradeyi çalıştırdığı sürece şerre, dalalete, küfre, şirke gitmesi söz konusu olmaz derler. Melek de telkinde bulunur, nefis ve şeytan da telkinde bulunur ama irade üzerinde doğrudan bir etkileri, belirleyici bir e, tesirleri yoktur.